E, yani programınızı seyrettim bu ara her gün. Yani Türk kadınları için o kadar faydalısınız ki inanın yani Türk kadınının buna çok ihtiyacı var.
Hmm, çok teşekkür ederim. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum canım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kendi hayatını zehir etme yavrum. Onu da idare et, kendi hayatını da yaşa. Değil mi evladım?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hadi canım, görüşmek üzere.
İyi günler.
Mersi canım. Çocuklar, ben bir e, telefon daha alayım. Bugün mailleri getirdim ama esas istediğim mailler e, bir ara verdikten sonra okuyacağım. Çünkü çok enteresan bulduğum iki tane mail orada kaldı. O da yanıma getirdiklerimin içinde değil. Ya bugün hiç okumayacağız, yarın hepsini okuyacağız. Yahut da okursak ara olduktan sonra, reklamlardan sonra. Şimdi ben bir telefon alayım. Alo.
Alo.
Efendim canım, buyurun.
Ee, merhaba Selin Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Buyurun.
Ee, Selin Hanım, ben üç yıllık evliyim. Size kısaca özetleyeyim. Ee, üç yıl önce üç, üç yıllık evliyim.
Kaç, anlayamadım. Üç. Evet.
Ee, kendim üniversite mezunu, şu an çalışıyorum. Eşim de aynı şekilde.
Evet.
Ee, üç yıl önce görücü usulü evlendim. Görücü usulüyle evlendim ben. Yani bir anlık bir kararla, belki verilen bir sinir anında verilen bir kararla evlendim. Fakat e, birbirimizi tanıma aşaması fazla olmadı. Çok kısa bir sürede evlendik. İkimiz de birbirimizi tanımadan evlendik.
Ne kadar zamanda?
Ee, çok kısa, iki ay.
Tabii çok az. Evet.
Çok kısa bir sürede evlendik. Yani resmen bu konuda kumar oynadık diyebilirim. Fakat şu an e, e, çok daha farklı sorunlar. Şöyle açıklayayım.
Evet.
Evliliğimizin ilk gününden beri e, şiddet var. on beşinci günden itibaren şiddet var.
Vay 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 vay.
E, ve ben e, sekiz dokuz yıllık devlet memuruyum kendim. Bir fiil hala çalışıyorum.
Evet.
Hani belli bir saygınlığı olan bir işim var şu anda. E, kendime olan güvenim tamamen gitti. Bu üç yıl zarfında çocuk oldu. Şu an iki yaşında bir kızım var. Yani her şey acele gelişti hayatımda, öyle diyebilirim.
Evet.
Ee, kızım olduğu için şu an boşanmayı düşünemedim. Düşünemiyorum da. Fakat eşim şöyle bir...
E tabii çocuk yapmamak gerekti. Çok az tanıyıp da çocuk yapmak biraz zor yani.
Evet. Yani onun farkındayım. Her zaman şunu diyordum. Ben tanımadan çocuk yapmayacağım. İyice bir evlilik otursun sonra çocuk yapacağım. Fakat bazı şeyler planladığın gibi gitmiyor herhalde hayatta. Planların dışına çıkılabiliyor.
Evet.
Ee, Şimdi Selin Hanım, herhangi bir tartışma var diyelim. Tartışmadan sonra eşim çok sinirleniyor. Tartışma da değil. En ufak şey onu sinirlendirebiliyor. Sinirlendikten sonra bu e, vurup kırmaya önceleri kendine vuruyordu. Bana zarar vermiyordu. Kendini tokatlıyordu. Yani hatta bir defasında o kadar kötü tokatladı ki yani araba çarpmış gibi diyebilirim. Gözler şişti, dudak patladı, öyle bir hale getirdi. Daha sonra zaman geçtikten sonra bu sefer bana yönelmeye başladı.
Çocuğum, anlamadın mı orada sana doğru sıranın geldiğini? Yani bu adam psikopat. Açık açık görünüyor. Kendisini tokatlıyor, eşyaları atıyor.
Eşyalar, evet.
Hani bu arada sırada olsa diyeyim ki çıldırtacak bir şey oluyor da bazen yapıyor, bazı erkekler yapıyor. Eşya kırıyor falan.
Hayır, hayır, hayır. Çok basit sebeplerden.
Kendisini böyle araba çarpmış gibi tokatlayan, e bir süre sonra sana geleceği aşikar, beklemişsin fırtınanın sana doğru gelmesini.
Çok kötü. Evet.
Evet.
Selin Hanım, en ufak şeyden diyelim e, bir tartışma ortamı yaratıldı. Yani cevap da vermiyorum. Hani eskiden cevap veriyordum tanımadığım için, tanımadan evlendiğim için. Şu an e, cevap da vermiyorum. Cevap vermeyince bu sefer tersine oturtur, kendini tokatlar ve benim onu dinlememi, ya zorla ben nasıl diyeyim, cevap ver. Bana cevap ver ki ben daha çok sinirleneyim. En ufak bir cevaptan böyle mi dedin, şunu mu yaptın deyip bu sefer e, tam ters tepki veriyor.
Öyle diyor.
Ha, fakat şöyle bir durum var. Diyelim bu on beş yirmi dakika sürdü. on beş yirmi dakika veya bir saat sonra bu sakinleşiveriyor. Sanki onları hiç kimse yapmamış, kendi hiçbir şey yapmamış, yapmaya çalışıyor, dokunmaya çalışıyor. Yani kendini affettirmeye çalışıyor. Veya aradan bir gün geçti.
Hayır, hayır, hayır.
Bir gün sonra benim ne istiyorsam işte yapılamayan bir şey, alınacak bir şey veyahut da gidemediğim bir yer, oraya götürür, onu alır e, ve bu, bu, bu şekilde üç yıldır gidiyor. Şu an iyi, şu an hiç problemimiz yok. Son üç gündür e, şeker gibi bir adam. Yani tam bir şeker. Fakat üç gün değil, üç gün sonra tekrar aynı olacağını düşünüyorum. Ne yapmam gerektiğini, çocuk olduğu için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum şu an açıkçası.
Çocuğum ayrılmanı istemem tabii ama ay nasıl söyleyeyim? Yani şimdi ağzımdan bir iki laf kaçacak. <laughs> Olmayacak. Şöyle söylemek istiyorum. Rahatsız eşin. Hemen bir psikiyatra gidecek. Psikiyatr, doktor. Doktora gidecek. Anlatacaksın doktora girmeden evvel bir beş dakika evvel iyicene adama söyleyeceksin. Çünkü o onun şeker tarafını görüp de kalkıp da lafıyla sözüyle inanırsa hiçbir işe yaramaz götürdüğün. İyisi mi sen bir beş dakika doktorla konuş, on, anlat bunun yaptığı şu anda bana anlattıklarını anlat.
Evet.
Ondan sonra da e, girsin o kendisi. Doktor eğer istiyorsa sonradan seni de ister belki eşinin yanında. Çünkü he?
Ya normal zamanlarda, lafınızı kestim, özür dilerim, devam.
Bir şey söyledin.
E, normal zamanlarda şeker gibi bir adam. Yani gerçekten çok tatlı.
Tamam, anladım.
Herkese karşı çok iyi, çok mükemmel.
E işte yani ben